Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. XRP fiyatı %10 değer kazanırken 125.3 milyon adet XRP, Ripple ve büyük borsalar tarafından transfer edildi. Son 18 saatte, Ripple ve birkaç büyük kripto para borsası, itibari para birimi olarak 155.176.317 dolara tekabül eden 125.3 milyon adet XRP transferi yaptı. Tek seferde en büyük transfer ise 85.8 milyon XRP oldu. Ripple iki işlem yaparak toplamda 20 milyon XRP'yi başka bir hesaba aktardı. Whale Alert'e göre bu coinler anonim bir cüzdana gönderildi. Ancak analiz web sitesi Bitomb'un sağladığı verilere göre bu coinlerin alıcı cüzdanı RL18VN idi. Bu hesabın Ripple şirketi tarafından XRP'leri nakit paraya çevirmek için kullanıldığı biliniyor. Bununla birlikte ayrıca Ripple söz konusu hesabı Ripple dışındaki şirketlere, örneğin yatırımcılara, müşterilere, iş ortaklarına ve coin'in likiditesini desteklemek amacıyla kripto para borsalarına XRP göndermek için kullanıyor. Şirket zaman zaman bu adresteki XRP'leri itibari para birimine dönüştürerek operasyonel masraflarını karşılıyor. Bybit borsası ise 85.849.900 adet XRP'yi Binance borsasına gönderdi. Bu miktar, yazım sırasındaki kripto para fiyatıyla yaklaşık olarak 104.214.600 dolara tekabül ediyor. 9.500.000 XRP, 11.391.626 dolar ise kripto para alım-satım platformu Bitstamp'ten anonim bir kripto para cüzdanına gönderildi. Bununla birlikte, Limenya.com olarak daha önce haberini yaptığımız üzere, Japon kripto para borsası Liquid'de ciddi bir güvenlik açığından muzdarip olmuştu. Saldırılar sonucunda borsadan 80 milyon doların üstünde değere sahip olan kripto para siber suçlular tarafından çalınmıştı. Kötü niyetli kişiler 11.5 milyon adet XRP, 100'den fazla BTC, 10 milyona yakın TRX ve 60 milyon dolar değerindeki Ethereum ve diğer ERC20 tokenlerini çalmıştı. Bu yazının yazıldığı anlarda XRP fiyatı 1.28 dolardan işlem görüyor ve son 24 saatte %10 değer kazandı. 15 Ağustos'ta kripto para 1 dolar 33 sent zirvesine çıktı ve o tarihten bu yana ufak bir düşüşün ardından tekrardan bu zirveyi ele geçirme çabası sarf ediyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.